Manet'in 1863 tarihli Kırda Öğlen Yemeği resmi, sadece biçim ve teknik açısından değil, aynı zamanda 19. yüzyılın sanatı, sosyal ve ahlaki kodlarına yönelik bir meydan okuma olarak okunmalıdır. Büyük ölçekli yağlı boya bir tuvalde iki modern giyimli erkek, yanlarında doğrudan izleyiciye bakan çıplak bir kadın ve uzakta suya giren bir başka kadın görürüz. Çıplaklık burada mitolojik bir kalıpla gizlenmemiş, çağdaş bir bağlama yerleştirilmiştir. Piknik, gündelik sohbet, kentlinin kırsala çıkışı gibi. Kompozisyonun provokatif dualitesi, geleneksel akademik çıplaklık ideallerinin reddiyle başlar. Tarih, mitoloji veya alegoriye dayanmayan, kentli bağlamında yerleşik, doğrudan bakışlı bir çıplaklık, Manet'in amaçladığı gerçekliği sunar. Bu gerçeklik, idealize edilmemiş, pürüzlü, deri ve kumaşların dokusunu, çimlerin ve suyun yumuşaklığını sezdiren anlık bir gözlemin ürünüdür. Manet'in fırça işçiliği de bununla uyumludur. Pürüzlü, yer yer görünür darbeler, sınırları bilinçli olarak belirsiz bırakılan kontürler ve ışığın modelleme gücünü azaltıp düz renk bloklarıyla formu kuran bir yaklaşım. Bu, akademik inceliğe ve titiz sfumato geleneğine karşı alternatif bir resim dili önerir. Sfumato tekniğini Da Vinci'nin Mona Lisa'sından biliyoruz. Tonal ve renksel karşıtlıklar özellikle çarpıcıdır. Erkeklerin siyah elbiseleri ile çıplak tenin açıklığı arasındaki kopukluk, izleyiciyi sahnedeki bakış ilişkilerine dahil eder. Kadının doğrudan bakışı pasif bir güzellik sunmak yerine izleyiciyle mütekabiliyeti, dolayısıyla bir hesaplaşmayı başlatır. Manet'in geçmişte atıfta bulunan ama aynı zamanda altını oyduğu bir diğer yönü Rönesans pastoral tablolara gönderme yapmasıdır. Ama o geleneğin idealize edilmiş çıplaklığını çağdaş bir bağlamda çarpıtarak önceki sanatın örtüsünü kaldırır ve çıplaklığı artık mitolojik bir maske olarak değil, tarihsizleştirilmemiş, politik ve toplumsal olarak yüklenmiş bir olgu olarak sunar. Resmin salon sergilerine kabul edilmemesi ve Paris'teki kitle tepkileri yalnızca eserin kompozisyonundan değil, aynı zamanda 1860'ların Fransa'sındaki sınıf, cinsiyet ve kamusal ahlak tartışmalarından kaynaklanır.
3. Napolyon yönetiminin reddettiği bu çalışma, Salon des Refusés ilan edilmesine ve modern sanatın kamu tartışmalarına taşınmasına vesile oldu. Salon des Refusés için ufak bir parantez açalım. Salon des Refusés Fransızca bir terimdir ve kelime anlamı reddedilenler salonu demektir. 19. yüzyılın ortasında Paris'te sanatın en önemli sergisi olan Paris Salonu her yıl binlerce ressamın eserini değerlendirir ve yalnızca uygun görülenleri kabul ederdi. Bu seçici kurul genellikle akademik geleneğe sıkı sıkıya bağlı klasik temalar, mesela mitoloji, tarih ve din ve teknik mükemmeliyet arayışı içindeydi. Ancak 1863'te olağanüstü bir olay yaşandı. Jüri o yıl gönderilen eserlerin büyük bir kısmını reddetti. Reddedilen sanatçılar arasında Manet, Camille Pissarro, James Whistler gibi dönemin yenilikçi isimleri vardı. Tepkiler büyüyünce Fransa İmparatoru 3. Napolyon devreye girerek reddedilen eserlerin de halka açık olarak sergilenmesine izin verildi ve böylece Salon des Refusés yani reddedilenler salonu kuruldu. Bu sergi modern sanat tarihinin dönüm noktalarından biri olarak kabul edildi. Çünkü akademik estetiğin dışında kalan farklı teknik ve temalarla çalışan sanatçılar ilk kez kendi seslerini duyurabildi. Manet'in Kırda Öğlen Yemeği de işte bu sergide gösterildi ve büyük bir skandal yarattı. Ancak aynı zamanda modernizmin doğuşunu da simgeledi. Biçimsel olarak Manet, perspektif ve ışığın geleneksel mükemmelliğini bozan, düzlemleri birbirine yapıştıran ve yüzeyin malzemeselliğini vurgulayan bir tekniğe yönelir. Böylece resim hem görsel hem de kavramsal olarak güncel kalır. İzleyicinin bakışı, tablo içindeki bakışlar ve toplumun yargıları arasında bir aynalama yaratır. Feminist, psikanalitik ve toplumsal okumalar Manet'in niyetini çeşitli açılardan tartışsa da ortak nokta eserin izleyiciyi pasif bırakmayıp onu mekana ve eyleme katılması için zorlamasıdır. Kim bakıyor, kime bakılıyor, bu bakış hangi güç ilişkilerini üretiyor? Sonuç olarak Kırda Öğle Yemeği akademik resim geleneğine açıkça karşı çıkan modernitenin estetik sorunlarını, örneğin gündeliklilik, sahneleşme, yalın gerçekçilik, bunları önceleyen ve sonraki kuşak ressamlar, empresyonistler ve daha geniş anlamda modernistler için zemin hazırlayan bir dönüm noktasıdır. Provokatif içeriği, kural tanımaz tekniği ve kamusal tartışma yaratma gücüyle Manet'i kendi çağına kilit bir ayna olarak yerleştirir. Ve resim hala izleyiciyle hesaplaşmayı sürdüren bir çağdaşlık, bir meydan okuma taşır.
Benim için Manet'in Kırda Öğlen Yemeği eseri yalnızca bir kompozisyon ya da teknik deney değil. Aynı anda bir kışkırtma, bir ayna ve bir kesit. Resim izleyiciyi pasif bir seyirci olmaktan çıkarıp bir taraf olmaya zorlayan, toplumsal ve estetik kodları aynı anda sorgulayan bir provokasyondur. Manet burada çıplaklığı güzelleştirme ya da mitolojik bir kılıfa sokma yoluna gitmiyor. Çıplaklık çağdaşlığın ortasına, gündelik hayatın içine konuyor ve bu yerleştirme tüm alışılmışlıkları kökünden sarsıyor. Gözler ve bakışlar üzerinden okumak gerekirse, tablodaki çıplak kadın izleyiciyle doğrudan karşılaşıyor. Pasif bir obje değil, bilinçli bir muhatap gibi. Bu bakış resmin en güçlü unsurlarından biri. Çünkü izleyicinin konumunu doğrudan sorguluyor. Kim bakıyor, kime bakılıyor? Erkek figürlerin ilgisiz gündelik tavırları ise sahnedeki güç dinamiklerini iki kat daha karmaşık hale getiriyor. Kadının bakışı bir davet değil, bir meydan okuma. İzleyiciye ahlaki bir sınav sunuyor. Suçlu ya da meraklı rolüne itmeye çalışıyor. Bu yüzden resimdeki bakışlar arasındaki ilişki cinsiyet, mahremiyet ve kamusallık hakkında hala tartışmaya değer bir alan açıyor. Teknik açıdan Manet'in fırça darbeleri ve yüzeyle kurduğu ilişki resmin modernliğinin arka planını oluşturur. Formları klasik modelleme ile yumuşatmak yerine düz renk alanları ve belirgin fırça izleriyle koruyor. Kontürler zaman zaman belirsizleşiyor. Işık modellemeden çok yüzeysel bir oyun haline geliyor. Bu yaklaşım idealize edilmiş, kusursuz bir tablonun yerine malzemeyi ve anın örgüsünü sergiliyor. Resmin kendisi gerçekliğin bir kopyasından çok bir yorum. İzleyiciye doğrudan dokunan taze ve biraz rahatsız edici bir gerçeklik. Sosyopolitik bağlamı unutmamak gerekiyor. 1860'lar Paris'i modernleşmenin, kentleşmenin, yeni kamusal alanların ve sıkı ahlak kodlarının çakıştığı bir dönemdi. Manet'in resmi o dönemin normlarına karşı bir darbe. Salonun konservatif estetik ve etik anlayışına meydan okuyan bir işaret. Salon de Refuse'nin ortaya çıkışında oynadığı rol eserin yalnızca estetik değil, aynı zamanda toplumsal bir tartışma başlatma gücünü de gösteriyor. Manet, resmini açıkça sansürlemez. Aksine onu görünür kılarak sanatın kamusal alandaki rolünü ve sanatçının sorumluluğunu tartışmaya açar. Bu önemlidir.
Feminist okumalar tabloyu haklı olarak yoğun biçimde sorguluyor. Burada sergilenen çıplaklık, erkek bakışının nesneleştirilmesiyle örtüşebilir. Ama Manet'in yüzeyi ve kadının doğrudan bakışı o basit indirgeme fırsatını da sınırlıyor. Yani resim hem nesneleştirmenin bir göstergesi hem de bu nesneleştirmenin kırılabileceği bir alan sunuyor. Bu çifte rol eseri feminist yorumlar için verimli ama aynı zamanda karmaşık bir zemin haline getiriyor. Estetik olarak resim aynı zamanda modern sanatın habercisi. Gerçekliği sahnelerken mitolojiden ve tarihsel kılıflardan vazgeçme cesareti, deneysel yüzey kullanımı, kamusal skandalla hesaplaşma. Bunlar sonraki akımların, özellikle empresyonistler ve modernistlerin mirasına doğrudan giden yollar. Manet bir nevi kapıyı araladı. Sanatın yalnızca güzel şeyi taklit etmek değil, çağdaş yaşamın çelişkilerini, rahatsızlıklarını ve çelişkili estetiklerini yansıtmakla da ilgili olduğunu gösterdi. Duygusal düzeyde ise resim beni hep bir tür gergin dinginlikle karşı karşıya bırakıyor. Sahne sakin, figürler neredeyse günlük. Ama bu sakinlik bir uçurumun kenarındaki sessizliğe benzer. Her an bir sorgulama, bir tepki doğabilir. Manet'in tuvali bana insan ilişkilerinin ve kamusal yüzleşmelerin sessiz ama keskin nabzını hissettirir. Sonuç olarak Kırda Öğlen Yemeği benim için bir soru tablosu. Cevap vermekten çok soru sorduran, izleyici içine çeken, rahatsız eden ama aynı zamanda estetik ve entelektüel olarak besleyen bir eser. Manet bir resim aracılığıyla hem dönemin ahlakını hem de sanatın rolünü tartışmaya açıyor. Bu yüzden eser, tarihsel bir nesne olmanın ötesinde hala bugün bizim bakışımızı ve konumlarımızı test etmeye devam eden canlı bir başyapıt. Siz bu resim hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim.